Pers Film gururla sunar. Otobüs Yolcuları. Otobüs Yolcuları.
Hadi uşaklar, inin de itin şu arabayı hadi.
Gelin bakalım. Hadi çocuklar hadi.
Tövbe estağfurullah. Allah kahretsin. İşte buyurun. Uşağımız durmuş hava alayı. Hava nasıl? Lodos mudur, Poyraz mıdır? Ne taraftan çektiği söyle bana. Ulan
Açlıktan bir deri bir kemik kaldım. Görmüyor musun?
Allah manda şifalı versin.
Köyden kente taşımacılık yapan birbirine zıt iki
Bana bir çay getir oğlum, açık olsun.
Alçak utanmıyor.
ailenin hikayesi.
İşi yapmış, sonra da bağ alay ediyor.
Muzaffer, sen ne demek istiyorsun?
Sen zincire vurulacak herifsin be.
Durun bir dakika ya, yapmayın ayıptır, çekin.
Neden çekemezlerdi birbirlerini? Zorları neydi?
Hadi Karasu!
Otobüs Yolcuları. Otobüs Yolcuları. Seyretmeye doyamayacağınız güzellikte bir komedi. Otobüs Yolcuları.
Ne oluyor be?
Otobüs Yolcuları. Bu yarış böyle ne zamana kadar devam edecek ve kim kazanacak? Otobüs Yolcuları.
Allah cezasını versin.
Peki bu durumda hanımların araları nasıldı?
Seni gözü kör olasıca seni! Kimden izin aldın da geldin?
Bırak şu hayvanı!
Sen sus! Sen karışma dedim. Defol lan!
Lütfen.
Defol!
Sen hele o hayvana bir kere daha vur.
Ne yaparsın, ne yaparsın? Uyuz karı!
Anne. Sıkıysa gel de dışarıda görüşelim.
Peki.
Anne.
Kız sen ne karışıyorsun? Hadi kadın hadi git işine. Muzaffer'in horultusundan tüm köy halkı uykusuzluk çekiyor ya.
Selamun aleyküm.
Köyümüzün sakinleri dünyanın en renkli kişileridir.
Nasılsın İbrahim, iyi misin ha?
Beni seviyorsun değil mi?
Bu kavganın uzağındaki kişiler ise zıt iki ailenin daha anlayışlı ve sorumlu
Dün gece sabaha kadar uyumadım.
Beni terk etmeyeceğine söz ver bana.
kişileridir.
Neden benim ailemle seninki birbirlerine düşman gibiler?
Ben de bilmiyorum.
Eğer bu böyle devam ederse nasıl evleniriz?
Bak eğer barışmazlarsa benimle kaçmaya razı olur musun?
Nereye istersen gelirim seninle.
Ben her sene bu mevsim Abant'a ava giderim. Ama gerek kalmadı. Köyde öyle bir av buldum ki.
İnşallah tuzağınıza düşer ağam.
Al bakalım, İyisinden bir mala buraya.
Otobüs yolcuları.
Sağ olun.
Otobüs yolcuları.
Sen de bir meleksin yani ha.
Gülerken duyguyu, burukluğun getirdiği hüznü,
Ne sigara ne içki.
Osman kızımı satın almak istiyor.
hüznün yok edemediği sevgi bağlarının güçlüğünü görecek sevgiyi bulacaksınız. Sevgi dolu otobüs yolcuları.
Muzaffer abi, Muzaffer abi.
Otobüs yolcuları. Otobüs Yolcuları Pers filmin gururudur. Otobüs Yolcuları filmini sizler için usta yönetmen Yıldırım Yanılmaz yönetti.
Bırak! Ne olur!
Kameramanlığını Ali Engin'in yaptığı bu filmde Türk sinemasının en değerli oyuncuları bir araya geldi. Türk sinemasının en büyük kazancı ünlü komedyen Ahmet Behruzi. Güçlü oyuncu, güçlü isim Münir Özkul. Beyaz perdenin sempatik sanatçısı Asuman Arsan. Yepyeni bir karakterde Erol Günaydın. Sinemamızın yeni kazancı Bora Erbora. Mine Çınar. Yadigar Ejder ve yılların eskitemediği sanatçı Gönül Beyhan. Otobüs Yolcuları. Otobüs Yolcuları. Kulüplerinizden ısrarla arayınız.